Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bazı binaların üzerinde, eski binaların üzerinde ya malikel mülk yazar. Ey mülkün sahibi, yani Allah der. Oysa insanlar hep binalar ve çeşitli eşyaları mülk olarak düşünürler. Aslında madem ki Allah'ın kuluyuz, o zaman biz de bir mülküz ve bizim de adalete ihtiyacımız var. Ve ne diyor atalarımız? Adalet mülkün temelidir diyor. Yani bizler adaletli bir sistemin içinde bulunmaktan hoşlanırız ve insanlar adilane bir şekilde yönetilmeyi isterler. Adalet aslında çocuk ve gençler için de çok önemlidir. Biliyorsunuz çocuk ve gençlerimizin son zamanlarda bilgisayar oyunlarıyla haşır neşir olmaları ve bilgisayarın başından kalkmamaları veliler tarafından eleştiriliyor. Çocuklar bu açıdan haklılar aslında. Çünkü dünya çocuk ve gençlerimize adaletsiz bir ortamda yaşadıklarını pompalıyor. Gerek sosyal medya, gerek televizyon, gerek arkadaş grupları adaletsiz bir şekilde yönetildiğini onlara empoze ediyor. Olay böyle de olmayabilir ama maçlar bunun en iyi örnekleridir. Herkes kendi takımının adaletsiz bir şekilde yönetileceğini düşünerek zaten maça gidiyor ve hakemin yaptığı her türlü harekete hakaretle karşılık veriyor. Oysa bir tane hakem yok, televizyon var, kameralar var, gözlemciler var, birçok hakem var orada. Buna rağmen kendisinin adaletsizlikle yönetildiğini düşünüyor. İşte çocuk ve gençler adaletli oyunları severler. Bilgisayarlar çocuk ve gencin adaletli bir şekilde oynadığını onlara anlatır. Bilgisayar bu, telefon bu, cep telefonu bu. Niye adaletsizlik yapsın ki bana? Demek ki ben yandım. Onun için böyle bir atmosferde oyun oynamayı ve ona bağımlı olmayı tercih eder çocuk ve gençler. Çünkü sokaktaki arkadaşları tarafından ezildiğini düşünür. Başka bir yerde hareket ederken orada yıprandığını, ezildiğini, adaletsizlikle davranıldığını düşünür. Biz izciliğin aslında adaletli oynanan bir oyun olduğunu biliyoruz ve çocuklarımıza, gençlerimize böyle uygulamak zorunluluğumuz var. Kimisi bu adaletli hareketleri üniformalı ve çok disiplinli diye zor buluyor olabilir. Oysa çocuklar ve gençler adaletle muamele edildiği takdirde üniformaya da disipline de çok kolay alışırlar ve çok rahat ederler ve çok da hoşlarına gider. Ama oradaki adaleti sağlamak izci liderinin en önemli görevidir. İzci lideri eğer adaletsizlik yaparsa o çocuk ve gençler, yani izciler etrafında durmazlar. Bir şekilde çeşitli bahanelerle ondan uzaklaşmaya başlarlar.
Şimdi biliyorsunuz bir oyun var. Sandalye kapmaca oyunu. Bu sandalye kapmaca oyununda işte ortada sandalyeler vardır, şarkılar söyleniyordur, izciler etrafında dönüyordur sandalyelerin ve düdük çalınca bir sandalye kapmaya uğraşıyordur. Sandalyeyi kapamayan izci bir sandalyeyle beraber oradan uzaklaşıyordur. Her seferinde bir sandalye eksiktir. O oyunda herkes oyunculara bakıldığını zanneder. Oysa hem oyuncular hem de seyirciler o düdüğü çalana bakarlar. Yani izciler liderine bakarlar. Eğer lider elinde düdüğü yüzü izcilere, oynayan izcilere dönük öttürüyorsa bu sefer acaba kimi denk getirmeye çalışıyor gibi kafalarında o pompalanmış adaletsizliğin soruları belirmeye başlar. Buna engel olabilmek için o izci lideri düdüğü oyun alanına sırtını dönerek çalmak zorundadır. İşte o zaman oyuna katılmış olan bütün çocukların ve izleyen bütün izcilerin artık o gerçek bir lideri haline gelir. Sadece oyun mudur adaleti gösteren? Tabii ki değil. İzciliğin bütünü bunu gösterir. Bazen arkadaşlarımıza diyorum ki arkadaşlar, beyaz ayakkabıyla izciyi kabul ediyorsanız yaptığınız faaliyete siz zalimsiniz demektir. Oysa o izci lideri gayet temiz duygularla, aa çocuk gelmiş beyaz ayakkabı giymiş ama renkli ayakkabı giymiş, ayakkabısında çizgiler var, olsun bu sefer gelsin bir dahaki sefere düzeltir dediğiniz anda işte o zaman sizin izciliğiniz biter. Neden biter biliyor musunuz? Merhametten maraz doğar atasözünü yaşamış olursunuz. Siz o bir izciye, yani kurallara uymadan faaliyete gelen izciye eğer taviz verdiyseniz o kampa, faaliyete, geziye, herhangi bir toplantıya katılan diğer 32 izciye de aynı tavizi vermeniz gerekir. Ne diyordu rahmetli Erdoğan Gürbüyük liderimiz? Tavizin sonu yoktur diyordu. Evet, tavizin sonu yok. Onun artık arkası gelmez. Siz öncelikle o gelen izciyi faaliyetten geri döndürmek zorundasınız. Eğer geri döndürmezseniz olacaklar şu: ben ayakkabımı almışım, üniformamı tam olarak giymişim, her şeyim tamam ama arkadaşım beyaz ayakkabıyla gelmiş, demek ki ben de gelebilirim. Ya da işte ben niye siyah ayakkabıyla geldim de o beyaz ayakkabıyla geldi? Testiyi kıran da bir, götüren de bir aynı mı olur? İşte merhamet gösterdiğiniz bir çocuğa karşı birçok çocuğu kaybettiniz. Onlara adil bir şekilde davranmadınız, onlara zulmettiniz ve siz bir zalimsiniz. Onların gözünde artık sizin peşinden gelmelerini gerektirecek herhangi bir şey kalmamıştır. İlk fırsatta yanınızdan uzaklaşacaklardır. İşte zalim olmamak için, zulmetmemek için ayakkabıları ya da bu ayakkabı sadece bir örnek, çorabı, başka bir şey, her şeyi zulmetmemek için gerçekten doğru hareket edenlere Yanlış hareket edenleri de oradan uzaklaştırmanız gerekiyor. İlk yanlış hareketle faaliyete geleni uzaklaştırıp gönderdiğinizde bir sonraki faaliyete artık düzelmiş olarak gelecektir. Ha diyeceksiniz ki ayakkabı almaya parası yok. Siz niye varsınız? İzci lideri olarak sizin vazifelerinizden bir tanesi de o çocuğun o ayakkabısını almasını sağlamaktır. Yani belki velileri toplayacaksınız, belki bir tanıdığa rica edeceksiniz, diyeceksiniz ki fakir bir izcimiz var, onun buna ihtiyacı var. Bu da sizin vazifeniz. Bunu yapamayacaksanız niye varsınız ki? O yüzden o çocuğu, o izciyi faaliyetten uzaklaştırmak merhametsizlik değildir. Herkese karşı eşit ve adaletli davranmaktır. Sizler yaptığınız küçücük hareketlerle gerçekten aslında hangi kalitede bir izci lideri olduğunuzu gösteriyorsunuz. Sadece ayakkabıya bakmakla, çoraba bakmakla, yapılan davranışlara bakmakla bir izci liderinin kalitesi çok net anlaşılabilmektedir. İşte bunun için sadece kalitesini anlamak değil, hepimizin çok iyi insanlar olduğunu olabilmesi için, önce kendimizin sonra izcilerin adam olabilmesi için hareketlerimize çok dikkat etmeli ve düzeltmeliyiz. Unutmayınız ve izcilerinize şunu hatırlatınız sık sık. Adam olmak internetten öğrenilmez. Adam olmak adamdan öğrenilir. Yani adam olmuş bir şahsiyetin yanında bulunmakla, onun etrafında halkalanmakla, ona benzemeye çalışmakla öğrenilir. Yoksa televizyondan birilerini seyrederek onun gibi olmaya insanlar olumlu olmaya onun gibi özenmezler. İşte izciliğimizde kalitemizi arttırabilmemiz için adaletli davranmamız, merhamet edeceğim diye insanlara zulmetmememiz gerekiyor.